Avrupa Alevi Gençler Birliği eski başkanlarından Ümit Sarı ile birlikteyiz. Barış Senfonisi ile ilgili bir değerlendirmesini alalım.
Ben buraya ilk e, bizim bin yılın türküsü zamanında gelmiştim. Yine aradan yirmi sene sonra tekrardan burada olmak bizim için büyük onur ve gurur verici. O zaman normal bir dernek üyesiydim. Şimdi eski kurum başkanıyım.
Anılarda tazelemek oluyor bir anlamda.
Anılarda tazelemek oluyor bir nevi. Ben biraz da e, bu bizi buraya getiren ağıttan Umuda'yı e, müsaade ederseniz anlatmak istiyorum. Bizim geçmişte bundan belki kırk sene önce, elli sene önce Avrupa ilk göç başladığında köyünüzde, mahallenizde bir Alevi'ye deseydiniz ki biz yarın Avrupa'ya gideceğiz, orada Alevi kültür merkezlerimiz olacak, federasyon, konfederasyonumuz olacak, Alevilik tanıtılacak deseydiniz sizi galiba köyün delisi ilan ederlerdi.
İnanılmaz bir şeydi yani.
İnanılmaz bir şeydi. Ama bugün e, bir kıvılcımla başlayan ve Avrupa'daki bütün ülkelere de sıçrayan bu kıvılcım bizi Avrupa'nın en büyük demokratik ve aynı zamanda bir inanç örgütü yaptı. İşte Almanya özeline baktığımız zaman iki yüze yakın Alevi Kültür Merkezi, Avrupa'ya baktığımız zaman üç yüze yakın Alevi Kültür Merkezi, ilkokuldan liseye kadar e, Alevilik dersleri olsun, üniversitedeki kürsüleri olsun ve bana göre Avrupa'nın en büyük Alevi örgütlenmesinin en büyük başarılarından bir tanesi de bizim hem Avrupa Parlamentosu'nda akredite olmuş bir inanç kurumu olmamız, aynı zamanda da bizim e, Avrupa Konseyi'nde de siyasi anlamda demokratik kitle örgütü olaraktan akredite olmuş bir kurum. Ve biz bunu hep birlikte e, birlik beraberlik içerisinde ortak akılla başarabildik. Ve bugün de bu başarımızın otuzuncu yılını hep birlikte burada kutlayacağız. Barış Senfonisi'ni e, A B F'nin organize ettiği bu etkinliği hep birlikte burada cem olaraktan kutlayacağız.
Taçlandıracağız yani burada aynı anlamda da.
Taçlandıracağız. Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah, biz de teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kiel'den Erdoğan Aslan dedemizle birlikteyiz. Onun da Barış Senfonisi ile ilgili görüşlerini alalım.
Evet, e, yol bir, sürek bin bir diyelim adına ki e, Alevi inancının temel düsturlarından bir tanesi. Bugün e, inanılmaz bir heyecan, sanki e, bundan yirmi yirmi beş yıl evvel yapmış olduğumuz ilk Alevi Festivalimiz, Heilbronn, Heilbronn'daki yapmış olduğumuz Alevi Festivalimizin o heyecanını adeta tekrar yaşıyoruz. E, mutluyuz, e, onurluyuz, gururluyuz. Alevilerin cem olacağı, can olacağı, bir olacağı, iri olacağı, diri olacağı e, bir etkinliğimiz olacak. Bu arada Sayın Veliyettin Ulusoy pirimiz, mürşidimiz Hacı Bektaş Postnişini de aramızda, o ayrı bir onur konuğumuz olmuş oldu. Ee, çok mutluyum. Ben mutluyum kendi adıma. Ee, dün akşam çalışıyorum, emekçiyim, çalışıyorum, işten geldim. Henüz uyumadım. Yani uykum da yok.
Yani bir yarına kadar daha uyuyama, uyumam herhalde.
Tüm canlarımız da sizin gibi heyecanlı, coşkulu, aynı şekilde işlerinden gelen emekçi kesimi de var.
Aynen. Eyvallah. Eyvallah.
Bugün ama bu geceye dört bir, e, Almanya'nın dört bir tarafından, hatta Avrupa'nın dört bir tarafından büyük bir coşkuyla geliyorlar.
Eyvallah.
Böyle heyecan da size yansımış ama bunu da e, bir şekilde yorgunluğunu atarız ama bunun güzelliği de her zaman kalır.
Eyvallah. Eyvallah. Kesinlikle. Kesinlikle. Tabii ki bu tarihsel bir süreç bizim için. Bin yılın türküsü, Ağıttan Umuda, kadının türküsü ve bu e, bizim için yani e, Yol Bir Sürek Bin Bir etkinliği otuzuncu yıl. Belki ellinci yılda böyle bir etkinlik bir daha yapılabilir tahmin ediyorum. E, isteğimiz senede bir defa olsun ama tabii ki olanaklar, koşullar, e, e, imkanlar elverişli olmayabiliyor. E, ama e, bu bir, bir sonraki etkinliği görüp göremeyeceğimiz meçhul. Benim için önemli olan bugün burada yaşadığım bu güzellik, dostların cemalini görmek, o binlerce canın aynı sevgiyi, aynı yüreği paylaşması, e, aynı coşkuyu paylaşması, o mutluluğu yaşamak benim için önemli olan bugünü yaşamak tabii ki.
Bir de öyle bir durum var. Avrupa'nın dört bir tarafından canlar bugün bir arada birbirleriyle görüşecekler.
Evet, aynı.
Uzun zamandır görüşemeyen canlar bir arada olacaklar.
Ya, evet.
Bu da çok
Evet, yıllardır göremediğimiz dostlarımızı görüyoruz. Kapıda daha şimdiden gelmeye başlamışlar. Biraz sonra başlayacak etkinlik içeri almaya. Ee, sağ olsunlar, yıllar önce e, doksan doksan beşli yıllarda görüştüğümüz arkadaşlarımızı, dostlarımızı görüyoruz. Tabii ki mutlu oluyoruz yani insan can sonuçta e, can canı e, görürse canana ulaşır.
arzular her zaman.
Yani sevdiğini, gönül sevdiğini arzuluyor. Gördüğümüzde mutlu oluyoruz. Yani
Eyvallah dedim. Çok teşekkür ederim.
ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Bu arada e, Yol T V izleyicileri e, bugünü dikkatle takip etsinler diyorum. E, dünyaya verilebilecek en güzel, en ciddi mesajdır bu. E, bugünkü mesajımız ve Alevileri e, bir yerlere yamamaya çalışan, bir yerlere pazarlamaya çalışanlara da buradan bir ses olsun. Aleviler, Aleviler hiçbir şekilde biat etmediği gibi dizde çökmeyecektir. İnancında, yolunda, ikrarında dimdik e, yürümeye devam edecekler. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah dedim. Değerli Yol T V izleyicileri, şu an yanımızda Bir Gün Gazetesi yazarlarından ve aynı zamanda Yol Bir Sürek Binbir Barış Senfonisi etkinliğinin emektarlarından diyelim sevgili e, Turan Eser canımız yanımızda. Onun da bugün bu geceyle az sonra düzenlenecek olan senfoniyle ilgili görüşlerini alalım.
Ee, teşekkür ediyorum. Yani e, belli bir e, süre geçti e, bu tür geniş bir katılımlı etkinlikler yapılmayalı. E, Yol Bir Sürek Bin Bir, e, bir yandan Almanya Alevilikleri Federasyonu'nun otuzuncu yıl dönümünü kutlama ama aynı zamanda bu otuzuncu yıl vesilesiyle de Yol Bir Sürek Bin Bir Barış Senfoni düsturuyla e, Alevilere ve bütün Alevi dostlarına yönelik bir e, birlik ve can olma çağrısı. Dolayısıyla Bu e, kadının türküsü, bin yılın türküsü gibi etkinliklerden sonra e, Yol Bir Sürek Bin Bir düsturuyla yapılan etkinlikte e, verilmek istenilen çok mesaj var. E, zaten e, bunları e, bugün buraya katılacak on beş bin kişi o mesajı alacak. Gittikleri yerlerde bu mesajları dağıtacaklar. Bir kültürel, sanatsal, edebi, felsefi, inançsal, aynı zamanda siyasal olarak mesajları içeren çok yönlü bir konsept. Ee, tam da toplumsal muhalefetin zayıflandığı, Alevi örgütlenmesi, Alevi hareketinde belli bir durağanlığın, dağınıklığın yaşandığı bir dönemde Yol Bir Sürek Bin Bir düsturuyla e, tüm canları iri diri bir olalım şiarıyla bir araya getiren bir mesajı olacak. Burada verilmek istenilen mesaj e, önce hane içine, Alevi toplumunun bizzat kendisine verilecek mesaj, sanatın, inancın, e, edebiyatın diliyle, yol diliyle verilecek mesaj, aynı zamanda yetmiş iki millete e, verilecek mesaj. E, öncelikle her türlü tekçi, homojenleştirici bu e, dünyada e, çoğulculuğun, e, farklı ama bir arada yaşama kültürünün e, tek seçenek olduğu bu dünyada her türlü tek tipleştirici, kutuplaştırıcı, ayrıştırıcı e, siyasetin insanı toplumcu davasına, hikayesine, kimliğine bağlı olması gereken bir dönemde aşırı bireyselciliklerin ortaya çıktığı, davaların şahsileştirildiği, grupsal, kişisel çatışmaların arttığı bir dönemde gelin canlar yol bir sürek bin bir düsturuyla bir olalım çağrısı örgütsel açıdan da önemli bir mesaj içeriyor. Alevi toplumunun dünya çapında yaşayan bütün örgütlü örgütsüz Alevilere e, mesajı e, bizim insan merkezli, e, yani her şeyi insanla başlatan, insanla e, onu sonlandıran bu öğretide e, dünya insanlığının e, ülkemizde, Avrupa'daki bu insanlığa yönelik çok yönlü e, haince e, kuşatmaya karşı e, yol felsefesiyle, yolun inancıyla e, insanı yeniden savunmak, insanı yeniden yaşatmak, korumak, insani değerlere sahip olmak için de e, bütün kültürel, inançsal, dil, etnik kimliği, felsefi düşüncelerine ayrım gözetmeksizin e, insanlığın hak ve adalet yolunda, hakikat yolunda gönül birlemeye, akıl birlemeye, yol birlemeye, davasını, mücadelesini birlemeye olacak bir çağrıdır. O, o açıdan da e, Yol Bir Sürek Bin Bir e, gerçekten e, zamanlaması itibariyle önemli. E, hem ülkemizde yaşanan e, bu antidemokratik gelişmeler, hukuk dışı, adalet dışı uygulamalar, kayyumların yaşandığı, fikir özgürlüklerinin, ifade özgürlüklerinin e, ayaklar altına alındığı ve insan hakları ihlallerinin yoğunlaştığı bu dünyada e, insanı korumaya yönelik önce insan diyen o insanın yolunu, süreklerini e, birlemeye olan bir çağrı açısından önemli bir etkinlik olacak.
Pekala, şunu da sorabilir miyiz size? E, Türkiye'den gelen biri olarak diğer... Sen öyle al, rahat geçin. Al. Türkiye'den gelen biri olarak özellikle de gazeteci gözüyle e, ve de alan çalışmanız da var, sizin saha çalışmanız da var Alevi Hareketi içerisinde. Bu etkinlikle ilgili oradaki atmosferi de bize aktarabilir misiniz?
Yani e, şu anda Köln Arena'da yirmi sekiz Eylül günü e, buradayız ama e, şunu çok iyi biliyorum. Türkiye'deki e, Alevi canlarımızın, Avrupa'nın diğer ülkelerinde yaşayan Alevi canlarımızın, Avustralya, Kanada, Amerika'da yaşayan Alevi canlarımızın, Orta Doğu'da, hatta Latin Amerika ülkelerinde yaşayan Alevilerin gözü kulağı bugün burada. Yani e, bu etkinlik sadece burada on beş bin kişinin izleyeceği bir etkinlik olmanın ötesinde canlı yayınlanacağı için de gözü kulağı, e, kalbi burada olanlara da buradaki ruhu, atmosferi yansıtacak. Çünkü e, buradan verilecek mesaj şu, yani burada zaten Genel Başkan'ın konuşmasına da bunlar açığa e, ifade edilmiş olacak. Bir tür Alevi manifestosu e, yayınlanmış olacak. E, yani Alevilere, örgütlü örgütsüz Alevilere, demokrasi güçlerine hak ve adalet yolunda, e, insan haklarına dayalı bir hukuk eşitliği, hak eşitliğinin barış içinde farklı kimliklerin bir arada özgürce yaşayacağı bir dünya ve Türkiye özlemini e, nasıl olacağına dair. Bunun için neden bu yolda süreklerin birliğine ihtiyaç olduğu da vurgulanacak. O yüzden de Türkiye'deki insanlar da burada sanat, dediğim gibi sanatsal, edebiyat, e, kültürel, felsefi, inançsal olarak verilen bütün mesajları can kulağıyla bekliyor.
Yani dört kıtadaki örgütlü veya örgütsüz tüm Alevilerin bugün buradan verilecek mesajla silkinip tekrar bir kendileri gelmelerini sağlayabilecek bir.
Yani e, ona vesile olması zaten umut edilen şey. E, çünkü bu tür etkinlikler e, bir sıradan konser değil. Yani birkaç sanatçının çıkıp kendi eserini e, sunup çıkacağı bir şey değil. Burada e, sanatın, edebiyatın, kültürün, siyasetin, e, Hakkın kelamı üzerinden anlatılacak yol kelamıyla bir mesaj var. O mesajda bundan sonrası için başta Alevi Hareketi olmak üzere bizim bütün farklılıklarımızla bir arada iri ve diri durmamız gerektiğini, hak temelli mücadelede bir duyarsızlığa asla yer verilmemesi gerektiğini, hak temelli mücadelede, eşit yurttaşlık, eşit haklar mücadelesinde hiçbir kişisel, kurumsal, örgütsel e, kaprisin olamayacağını, böyle bir lüksümüzün olmadığını, her bir Alevi canı e, cemevlerimizde mutfağında hizmet eden, genel merkezlerinde hizmet eden, şubelerindeki üyesinden, yöneticisinden, aydınından, yazarından, dedesinden, anasından, herkesin bir eşitlik temelinde hiçbir hiyerarşik ayrım gözetmeksizin bir arada olma duygumuzun açığa çıktığı bir e, etkinlik bu. Dolayısıyla bundan sonrası hepimiz için düşündürücü, asli sorumluluğumuzu hatırlatacak bir etkinlik. Yani yarından itibaren e, umuyorum, hatta yarından değil, bugün zaten etkinlikten sonra millet evine gidecek trenlerle, arabalarla, otobüslerle. Oradaki muhabbetlerde ben inanıyorum ki cemevlerine döndüklerinde doksanlı yıllardaki Alevi uyanışında dava, hikaye, kimlik mücadelesine nasıl sarılmışlarsa o, o eski duyarlılığı yeniden yaratmak gibi bir tarihsel sorumluluğumuz var. Bu tembelliğin, duyarsızlığın, kenarda beklemenin, birbirinin açığını arayan kurumsal rekabetlerin, kişisel rekabetlerin e, ne kadar zarar verdiğini bu yol için bunu görecekler. Dolayısıyla e, bir araya geldiğimizde buradaki yaratılan o sevgi, e, adalet duygusu, düşünce duygusu, örgütlü yapının e, ruhunu açığa vurunca evet, farklı bir örgütlenme, farklı bir mücadelenin, farklı bir yan yana gelişim mümkün olduğunu, e, yani bugün e, dünya ölçeğinde de farklı ama bir arada olma e, düşüncesinin egemen kılınmaya düştü. Biz de artık e, şapkamızı önümüze koyup düşünüp herkes bir tür kendi tefekkürünü yapıp kendisiyle yüzleşip e, gönül kırdığı arkadaşlarına, yoldaşlarına, insanlarına, kurumlarına dönecek. Evet, ben sorumluluklarımı eksik yapmışım. Yarından itibaren daha fazla yapmaya başlıyorum. Ee, üyeler daha aktif olmaya çalışacak. Üye olmayanlar gelip üye olmaya çalışacaklar. Yani bizim iri diri bir olmaya, örgütlü olmaya ihtiyacımız var. Çünkü bu sadece Alevilerin kendi kimlik mücadelesi, eşit haklar mücadelesi, eşit yurttaşlık mücadelesi. Yaşamak istediğimiz insanca düzen için buna da ihtiyacımız var. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için bu bir miras kavgasıdır. Yani onlara Lüks daireler bırakabiliriz. Bankalarında kat kat e, üç, dört, altı sıfırlı e, rakamlar e, hesap kontolarına bırakabiliriz. Ama onların akıl tarlalarına, gönül bahçelerine dava bilincini, kimlik bilincini, yol bilincini ekmezsek, bu mirası onlara bulmazsa yolu sürdürecek olmayacak. Dolayısıyla yol bir sürek bin bir, bu yolda doğan çocuklarımızın, gençlerimizin bu yolu, kültürü geleceğe taşıyacak bir köprü olması için de bir işlevi var. Hepimizin anne baba olarak, yönetici olarak senin, benim, hepimizin tek görevi çocuklarımızı, torunlarımızın yaşayacağı çağdaki bir dünyaya bugünden yatırım yapmak. Yani derdimiz huzurlu, eşit, mutlu, barış içinde bir yaşam değil mi? Onun için biz burada bedel ödeyeceğiz, biz emek harcayacağız, biz mücadele edeceğiz ki çocuklarımız, torunlarımız rahat etsin diye. O zaman bu kin, kibir, hırs, kıskançlık, bencillik gibi bütün kötü duygulardan bizim arınmamız lazım. Yolun öğrettiği edeb erkanla bu yola sahip çıkmamız lazım diye düşünüyorum.
Eyvallah, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli canlar, şu anımız, şu an yanımızda kuzey bölgeden bir canımız var. Kendisini tanıtarak bugünkü etkinliğin değerlendirmesini yapmasını istiyoruz.
Evet, merhaba. İsmim Haydar Gençer. Alevi Birlikleri Federasyonu Kuzey Bölgesi Başkanıyım. Bugünkü etkinlik çok mutluyuz, çok sevinçliyim. otuzuncu yılımızı kutlayacağız bugün. Dosta düşmana gücümüzü göstereceğiz, birliğimizi, iriliğimizi, birliğimizi göstereceğiz. Onun için çok mutluyum. Bugün otuzuncu yılı kutluyoruz federasyonumuzun. Çok mutluyum.
Bugün herhalde canlarımızla birlikte geldiniz otobüslerle.
Evet, evet.
Onları da bir değerlendirmesini alalım.
O, onlar da şu anda heyecanla, bir kısmı yolda, bir kısmı geldi. Hepsi de çok heyecanlı, programı bekliyorlar. Birlikte bugün can olacağız, birlikte cem olacağız. otuzuncu yılımızı kutlayacağız.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Yanımızda Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu İnanç Kurulu Başkanı sevgili Müslüm Kaya dedemiz var. Abi efendim bugün kutlayacağı otuzuncu yılını, Barış Senfonisi ile kutlayacağı otuzuncu yılını değerlendirmesini istiyoruz kendisinden.
Evet, otuzuncu yılımızı kutluyoruz. Bütün canlarımıza, emek harcayan canlarımıza ben çok teşekkür ediyorum. Emekleri hak katında kabul olsun. Bu yolda, bu demde Hızır yoldaşları olsun. Umuyorum ki daha nice nice otuz yıllara adım atacağız. Çok güzel bir gün. Bugün de gerçekten çok gururluyuz. Bu güzel canları, bu güzel toplumumuzu yan yana görmek bizi gerçekten gururlandırıyor. Umarım ki bir dahaki e, kuruluş yıl dönümümüzde artık e, bu arenada değil de yirmi bin, otuz bin, elli bin kişilik arenalara e, sığmayacağız. Bunun içinden bütün canlarımız, bütün Alevi kardeşlerim, e, bizi iz-, e, izleyen, bizi dinleyen bütün canlarımıza sesleniyorum. Omuz verin, destek verin, el ele olalım, omuza omuza olalım, birliğimizi, beraberliğimizi daha da güçlendirelim, daha büyük hedeflere yönelmemiz lazım. E, bu Bugüne kazandıklarımız elbette ki olumludur. Elbette ki büyük kazanımlarımız var. Yeter mi? Hayır diyorum, yetmez. Daha büyük kazanımlara imza atmalıyız. Ee, gelecek e, nesillerimize daha büyük şeyler bırakmalıyız. Bu güzel inancımızı, bu güzel yolumuzu, bu güzel birlikteliğimizi geleceğimize taşımak için emek harcayan bütün canlarımızın emekleri hak katında kabul olsun. Ayrıca sizlere de çok teşekkür, e, teşekkürler ediyorum. Sizlerin de büyük emeği var. Bir senedir bütün canlarımızın bu konuda emeği var. Hak hepsinden de razı olsun.
Almanya Alevi Birlikleri Kuzey Ren-Vestfalya e, bölgesinin temsilcilerinden, yöneticilerinden ve aynı zamanda Bielefeld Alevi Kültür Merkezi Cemevi Başkanı sevgili Bahar Coşkun canımız bugünkü senfoniyle ilgili görüşlerini aktaracak bize.
Evet, bugün e, A B F'mizin ve konfederasyonumuzun ve ona bağlı olan kurumlarımızın Almanya ve Avrupa genelindeki otuzuncu yılımızı, birliğimizi, örgütümüzün birliğini e, kutluyoruz. Bu onur verici bir durum. E, insanların şu e, arenanın e, atmosferi içerisine girdik. İşte bir takım çalışmalar içerisindeyiz. Yoğun bir şekilde hakikaten gelecek olan mihmanlarımızı ağırlamanın derdindeyiz ama gurur verici bir durum. otuz yıllar e, bugüne boşuna gelinmemiş, çok emekler sarf edilmiş. Öncelikle tüm emek sarf eden emektarlarımızın önünde saygıyla eğiliyoruz. Hepsine buradan e, hürmetlerimizi sunuyoruz. İyi ki yapmışlar, iyi ki bu yola çıkmışlar. Yol bir sürek bin bir dedik. O e, yol birle başlayan süreci de biz devam ettireceğimize inanıyoruz. Bizden sonra gelecek olan e, kuşaklara, gençliğimize, çocuklarımıza bu, biz otuzuncu yılı, onlar inşallah altmışıncı yılı kutlayacaklar diyoruz.
Yaklaşık bir buçuk senelik bir çalışma var. Bu Barış Senfonisi, Yol Bir Sürek Binbir Barış Senfonisi ile ilgili ve bu çalışmanın içinde Kuzey e, Nordrhein-Westfalen bölgesi yöneticileri olarak sizlerin de emekleriniz, çalışmalarınız var.
Evet.
Buradaki çalışmalardan biraz bize bahseder misiniz?
Evet, şimdi N R W bölgesinin yöneticilerinden bir tanesi olarak şunu diyebilirim. Bizde aylardır hakikaten çok yoğun emekler var. E, aylardır gerek bilet satışları, e, aylardır gerek sempozyumlar, yapılan bütün bu otuzuncu yıla ilişkin biliyorsunuz bir seneye yayılan bir kutlama e, güzergahı vardı. Hepsinde hemen hemen e, olmaya çalıştık, katılmaya çalıştık kitlelerimizle beraber. Çok yoğun emekler var gerçekten, e, öyle böyle değil. Hatta inanır mısınız, hani bazen uyku bile tutmadı çünkü onun bir heyecanı yaşıyorsunuz. Hem o güzelliği yaşıyorsunuz hem de verilen emeklerin ziya gitmemesi adına da her şeyin gerçekten çok profesyonel, çok doğru, düzgün olması adına da e, daha bir hırslı bu e, dört elle sarılıyorsunuz. E, hak hiçbirimizin emeğini ziya götürmesin diyoruz. Ama hakikaten bir buçuk seneye yayılan çok yoğun bir emek var. Ee, insanlar dört elle sarıldı.
Bugün yani şu Köln Arena'daki, Lanxess Arena'daki geceye son damgamız, son yani yapılan etkinliklerimizin son ayağı ama e, en önemli ayağı da burası, çünkü bu gerçekten Avrupa'da, e, Türkiye'ye de özellikle Alevilerin ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar profesyonel olduğunu, ne kadar artık ilim ve bilim noktasına yol ve erken güzergahında da ne kadar e, hakkaniyetli ilerlediklerini gösterecek.
Finale diyorum.
Buranın en büyük özelliği bana göre bir de kitlelerin, sadece Alevilerin değil, ezilenlerin, mağdur olanların kendisini bulabileceği büyük bir atmosfer, büyük bir organizasyon olacak. Onun için e, selam olsun buradan ezilen tüm halklara diyoruz. Ve bugün otuzuncu yıl e, vurgumuzu yaparken de zaten temelinde sahne, özellikle performanslar noktasında da bu bütün o renklilik, o yelpaze, o gökkuşağı insanlarımızın gözünün önüne de gelecek sahnede.
Burada bugün Alevilik adına her şey söylenecek.
Eyvallah.
Eyvallah.
Aynen, aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Selamlar.
Şu an yanımızda Almanya, e, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu İnanç Kurulu Başkanı sevgili Cafer Kaplan dedemiz var. Bugün kendisinde Köln Lanxess Arena'dan otuzuncu yıl kutlamalarıyla ilgili görüşlerini almak istiyoruz.
Tabii bu otuzuncu yıl etkinliğimiz e, öncelikle toplumumuza hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, otuz sene önce bu e, kurumumuzu kuranların, e, emek verenlerin e, hak emeklerini kabul eylesin diyoruz. Güzel bir başlangıç. E, otuz yıldır bu kurumu e, göz bebeğimiz gibi koruyarak bugünlere taşıdık getirdik. Bugün de otuzuncu yıl etkinliğimizde Yol Bir Sürek Bin Bir e, bir festival havasında yapıyoruz. Bu festival alışılagelmiş bir festival değil. Bu festival e, dillerin, dinlerin, kültürlerin bir arada birlikte e, haykıracağı bir festival. E, mazlum insanların festivali, haksızlığa uğramış insanların festivali, adaletsizliğe uğramışların haksız, e, festivali. Bu açıdan da bu festivalden e, gerçekten çok çıkarılması gereken dersler var. Bin yılın türküsü, Ağıttan Umuda ve Kadının Türküsü'nden sonra on üç sene sonra e, böylesi bir etkinlik tam da e, Türkiye'de Aleviliğe yönelik asimilasyonların çok had safhaya ulaştığı bir dönemde böylesi bir etkinlik gerçekten de çok değerli. Ee, burada belki dışarıda da gördüğümüz e, şekliyle de büyük bir oranda e, genç kesim var. Bu genç kesimin olması bizi sevindiriyor çünkü Aleviliğin geleceği garanti altında. E, en azından öyle bakıyor. Çünkü buradaki bir tarihsel bir boyutta ne kadar bakarsak bakalım gençlerimiz tarihiyle yüzleşiyorlar. Tarihteki o değerlerini yaşamaya çalışıyorlar. Bu anlamıyla da A B F e, Yönetim Kurulumuzun almış olduğu böylesi bir kararı ben kutluyorum gerçekten de. Evet, büyük bir e, emek vermek gerekiyordu. Büyük bir çalışmaydı ama bu çalışmanın da üstesinden geldi ve bugün dışarıda da şu an görünen tabloya bakar, baktığınızda da e, gerçekten doğru bir karar. on üç sene önce Festivallere katılmış, bugüne kadar da e, henüz böylesi bir festivalleri görmemiş gençlerimizin bugün bu festivallerle tanışması, e, onların yüreğinde, onların gönlünde, onların vicdanında Alevilik değerlerine ne kadar önemli olduğu hep söylenecek. E, ve diğerleri yirmi tane ya yirmiye yakın dilin kullanıldığı bir e, festival. Herkes kendi ağıtını, kendi türküsünü, kendi nefesini kendi diliyle yapacak. O açıdan önemli. Ben bu anlamda da otuzuncu yılımızın tüm toplumumuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, Alevi toplumunun bu konuda göstermiş olduğu, özellikle kurumumuzun göstermiş olduğu bu başarı bence toplumumuzun e, başarısıdır. Bu anlamda da bütün canlarımızı e, kutluyorum. Hızır yardımcılar olsun.
Eyvallah dedim. Teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim.